Merhaba, bu videomuzda da H T M L etiketlerinden H R komutunu göreceğiz. H R komutu sayfalarımızda bölümler arasında çizgi eklemek için kullanacağımız bir etiket. Tekrar geliyorum, yine Windows tuşuyla Q'ya basıp arama kısmına not defteri yazıyorum ve not defterini açıyorum. Yine aynı şekilde H T M L etiketlerini buraya aynı yazıyoruz. Geldim, yine H T M L etiketini açıyorum ve kapatıyorum. H T M L etiketi içerisinde yine head etiketimi alıyorum ve yine head etiketimi kapatıyorum. Evet, bunun altında title etiketimizi oluşturuyoruz. Sayfa başlığı dediğimiz. Buraya da e, yatay çizgi diye belirtelim. Göreceğimiz etiket bu. Ve tekrar title komutunu kapatıyorum. Head'den sonra geldik, hemen body e, kısmını oluşturuyoruz. Body bizim gövde kısmımız, içeriğimizin olduğu yer diye belirtmiştik. Body etiketimi de açtım. Body'nin içerisine geliyorum. Tabii bir önceki eğitimlerimizde öğrendiğimiz komutları da e, burada kullanalım ki hem bizim için tekrar olmuş olsun. E, H bir etiketini açıyorum ve H bir etiketi içerisine yatay e, çizgi çizgi içerisinde de mesela parantez içerisine etiketimizin ismi olan H R etiketi diye belirtelim. Böylelikle e, bir nevi de kendimize not almış oluruz. Ve yine bir açıklama yapmak istiyorum. Açıklama için de P komutunu kullanıyorum. Burada e, sayfalarımıza yatay çizgi eklemek için kullanılır diyelim. Ve tekrar geldim. E, paragrafın bittiğine göre P etiketimi burada kapatıyorum. P etiketinden sonra kullanacağımız etiket direkt H R etiketimiz, Horizontal Rule. Şu anda hiçbir özellik vermeden direkt H R etiketini ekledim ve kaydedip görmek istiyorum. Dosya kaydet diyorum. Yine H T M L dersleri klasörümüzün içerisine yatay çizgi, Türkçe karakter kullanmıyoruz, nokta H T M L adını verip kaydediyorum ve kapatıyorum. Geldim, yatay çizgiyi çift tıklayıp açtığım zaman şöyle yatay çizgi başlığım geliyor. Sayfalarımıza yatay çizgi eklemek için dediğimiz paragraf etiketi ve hemen altında şöyle boydan boya sayfanın boyunda görünen bir çizgi karşımıza gelecek. Burada düzenleme yapmak istiyorum. Tekrar sağ tuş birlikte aç diyorum ve not defterinde bunu açıyorum. Şimdi mevcut H R'ye dokunmadan bir alt satıra geçiyorum ve ikinci bir H R komutu daha ekliyoruz. Burada iki tane H R komutu, üç tane, dört tane H R komutu ekleyebiliriz.
İkinci H R'ye özelliklerimi vermek istiyorum. Bir H T M L etiketine e, attribute dediğimiz özellik eklemek için küçük ve büyük işaretler arasında hemen komutun isminden sonra bir boşluk veriyoruz ve burada vermek istediğimiz özellikleri ekleyebiliyoruz. Mesela e, bir genişlik vermek istiyorum. Width diyoruz, eşittir. Çift tırnak içerisine e, bir genişlik tanımlıyoruz. Ben dört yüz piksellik bir e, genişlik tanımladım. Ve tekrar dosyamı kaydedip bunu görmek istiyorum hemen. Yatay çizgiyi açıyorum. İkinci çizgimizin dört yüz piksel genişliğinde geldiğini burada görebiliyoruz ve e, sayfanın ortasına geldi. Bunu düzenlemek istiyorum. Yine yatay çizgideyim. E, dört yüzden sonra bir hizalama vermek istiyorum. Hizalama için kullandığımız komut align komutu. Yine eşittir çift tırnak diyorum. E, sola almak istiyorsak left değerini veriyorum. Eğer sağa almak istiyorsak çizgimizi right değerini veriyorum. Eğer ortaya almak istiyorsak center değerini e, kazandırabiliyoruz. Ben şu anda çizgimi sayfanın sol tarafına almak istiyorum. Onun için left değerini veriyorum ve dosya kaydet deyip bunu tekrar kaydediyorum. Ve tekrar yatay çizgiyi çalıştırdığım zaman ikinci çizgimin de soldan başlayıp dört yüz piksel boyutuna geldiğini görebiliyorum. Devam etmek istiyorum. Burada e, çizgiye bir kalınlık vermek istiyorum. Bunun için size komutunu kullanıyoruz. Eşittir çift tırnak içerisine çizgimin on piksellik bir kalınlığı olsun diyorum. Tekrar dosya kaydet diyorum. Ve yine çalıştırdığımız zaman çizgimizin on piksellik bir e, kalınlığa sahip olduğunu görebiliyoruz. İçerisinde renk olmadığı için şu anda gölgeli bir çizgi gibi görünüyor. Buna bir de renk ekleyelim. Renk için yine H R komutu içerisine küçük ve büyüğün arasına geliyorum. Color komutunu ekliyoruz. Eşittir çift tırnak içerisine rengin adını yazabiliriz. Red veya rengin kodunu yazabiliriz. Diyez deyip F F işte sıfır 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 sıfır. Buradaki F F Red Green Blue dediğimiz R G B renk sistemine göre e, ilk iki seçenek red'e ait, ikinci iki seçenek green'e ait, üçüncü seçeneklerde blue seçeneğine ait. Buradaki F F sıfır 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 kodu bize e, kırmızı rengi verecek. Tekrar kaydedip bunu da görmek istiyorum. Kaydettikten sonra yatay çizgiyi çalıştırıyoruz ve kırmızı bir e, border çizgimizin geldiğini burada e, görebiliyoruz sayfalarımızda. E, bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.